Merhaba Nursun.
Merhaba Tarducuğum.
Geldik haftanın önemli gününe.
Geldik haftanın çok önemli bir gününe. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi beş Cumartesi günündeyiz Tardu. Saat sıfır dokuz sıfır altıda Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni bir düzen, yeni bir sistem kurma, sağlıklı alışkanlıklar elde etme ya da eksiklerimizi tamamlayıp daha faydalı bir şekle dönüştürmek, tüm yaşamımızdaki işlevsel olan her şeyi daha faydalı bir hale dönüştürebilmemiz için de ilginç bir yeni ay yaşayacağız Başak Burcu'nda Tarducuğum.
Tabii bu yeni ayın çok önemli bir açısı var Nursun.
Evet, <laughs> Uranüs
Çok beklenmedik bir Uranüs açısı var. Beklenmedik etkiler getirecek daha doğrusu.
öyle getirecek.
Bunu haftalık gidişatta da konuştuk. Detaylı olarak da aslında izleyebilirler.
Evet, <laughs> onu da böyle tekrar söyleyelim.
Ama kısaca tabii sürpriz gelişmeler ve ani fikir değişiklikleri gündemde olabilir.
Çok anilikler, birdenbire her şey değişebilir.
Tabii şimdi Merkür burçları ikisi de, yani Uranüs ikizlerde, Güneş ve Ay yeni ay Başak'ta.
Her şey. Evet. Evet, evet Tarducuğum.
Bu aslında çok fazla zihinsel tarafımızı arttırabilecek ya da tetikleyebilecek etkiler diyebiliriz bir yandan.
Bir taraftan da bu yeni ayın haritasına baktığımızda yükselen terazi olarak gözüküyor Tarducuğum. Ve hassas ilişki dengeleri, orada birazcık aceleci tavırlar sergileyebiliriz.
Şu senin bir tavsiye reçeten vardı. Onu bence tekrar hatırlatalım.
Şöyle, benim tavsiye reçetem şu: ruhsal detoks yap. Günlük düzenini yeniden gözden geçir. İkinci şıkkım bu. Ve ani fırsatlara açık ol diyorum ben bu yeni ayda. Ve riskleri ölçerek ilerle. Benim reçete bu.
Biraz esnek de olmak gerekecek, kabullenici de, kabullenici de olmak gerekecek bu dönemde.
Esnek de olmak gerekecek. Gerekecek, evet Tarducuğum.
Türkiye için ne der diyebiliriz bugün?
Medya, eğitim, iletişim alanında ya da sınır komşularımızla ilgili olan durumlara ilişkin diyor ki yeni ay, ani gelişmeler olabilir. Hızlı haber akışları gerçekleşebilir ve sürpriz düzenlemeler gündeme gelebilir. Bu medyayla da ilgili olabilir. İletişimi ilgilendiren her alanla ilgili olabilir ya da eğitimi ilgilendiren her alanla ilgili olabilir. E, diplomasiyle ilgili, komşu ülkelerle ilgili tüm ilişkilerde de beklenmedik manevraları aslında gösteriyor.
Yani iç politikada oldukça gergin, halk devlet ilişkisinde de bir o kadar hassas koşulları sanırım bize önümüzdeki bir hafta boyunca getirebilir. Olumlu şeyler yok mu? Tabii ki olumlu şeyler de var. Dış politikada imaj güçlendiren etkiler söz konusu olabilir ya da ekonomi alanında.
Özellikle sınır komşularıyla ilgili konular ve bizim dünya nezdinde uluslararası konjonktürdeki konumumuz ve duruşumuz çok ön planda olacak bu dönemde.
Evet, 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 doğru.
Peki bugünün bir mesajını alabilir miyiz senden?
Temizle, sadeleştir, güçlen.